Selamünaleyküm, iyi günler. Bugün size yeni bir OKT Alfa cihazının tanıtımını yapıyorum. Cihazı Muğla'dan Fatih Bey'e yaptım. Kendisine önümüzdeki hafta içerisinde arazide de test ederek teslim edeceğim cihazı. Cihaz biraz farklı çünkü bu OKT Alfa modelleri çok tutulduğu için sürekli çoğunlukla alfa yaptığım için alfalar üzerinde ben de gelişmeler yapıyorum. Cihazı biraz geliştirdim. Bir önceki videoda da farklı bir alfa modelinden bahsetmiştim. Onu da biraz geliştirmiştim. Şimdi az daha bir gelişme daha var. Aslında bunda yapay zeka yok. Yapay zekalı alfa cihazlarımız var. Onlar ayrı. Üzerinde tuş takımları var. Onlar farklı bir model. Bu normal alfa ama bu da diğer alfalara göre biraz daha gelişmiş bir model. Bu arada bana geçen haftalarda ulaşamamış olabilirsiniz. Ben yurt dışındaydım. O yüzden ulaşamamışsınızdır. Arayanlar artık ulaşabilir. İşte bazen iş gereği, bazen tarihi mekanları gezmek için, müzeleri gezmek için yurt dışına çıktığım oluyor. Artık Türkiye'deyim. Arayabilirsiniz. Şimdi bu cihazı ben anlatayım size. Cihazda ne gibi farklılıklar var? Yine bir görünümünü şöyle göstereyim. Böyle görünüyor. Gelecekte bu cihazların bu kutu şekilleri de değişebilir. Önemli olan bunun elektroniğidir, çalışmasıdır zaten. Şimdi şöyle bir fark var. Normal gördüğünüz gibi antenler normal alfada altlı üstlüydü. Bu önünde şöyle bir sensörü var. Sağlı sollu iki anten var. Yine cihazda oktiyon sistemi var. Ayrımlı oktiyon sistemi var. Bir de manyetik bir algılama sistemi var oktiyon dışında. Bununla da değerleri algılatıyorum sadece. Şöyle çalıştırayım. Bu sistem zaten önceki videoları izlediyseniz frekans sistemi, oktiyon sistemi, frekans artı oktiyon sistemi ve diskriminatör. Bunlar zaten önceki videoları izlerseniz bunları görürsünüz. Diğer videolarda da var zaten, anlattım bunları ben. Şimdi farklı olarak bu cihazda ne var? Bakın şurada bir tuş var. Bu tuşa bastığımda şöyle oktiyon diye yazar. Sonra şuradan oktiyon sistemine geliriz. Buradan hiç oktiyonu çalıştırmayız. Çıt etmiyor. Hiç gerek yok. Şimdi bakın şöyle bir tane pil göstereceğim cihaza. Böyle gösteriyorum. Hani algılamasını ayrım kısmını göstermek için. Bakın pile ses vermiyor. Şu bildiğiniz küçük bir gümüş. Bu Almanya'dan gelmişti. Silver yazıyor üzerinde, gümüş bu. Bunu gösterelim. Bakın gümüşe ses veriyor. Yüzük gösterelim. Ona da ses veriyor. Şuradan altın gösterelim. Altına da ses veriyor. Pense göstereceğim. Hiçbir şekilde penseye ses yok.
Sadece değerleri algılayan, açıkta bile olsa bu şekilde algılayan bir sistem bu. Açıkta bile olsa algılıyor. Elinize alıp gezdiğiniz zaman malzemenin büyüklüğüyle orantılı olarak manyetik alanı değiştiğinden ötürü büyüklüğe bakıyor. Normalde Okteon sistemimiz büyüklüğe bakmıyor. Eski olup olmamasına bakıyor. Hani yıllar önce gömülmüşse Okteon sistemi daha rahat algılayabiliyor. Bu sistem ise, bu sensörlü sistemimiz ise maddenin büyüklüğüyle orantılı olarak daha da derinlerden algılayabiliyor. Daha da uzak mesafeden algılayabiliyor. Bunların ben testlerini yaptım. Yurt dışından geldiğim gibi hemen bu cihazla uğraşıp bunun testlerini yaptım. Çok güzel çalışıyor şu an için. Arazi videoları da inşallah gelecek. Arazide video çekmedim. Kendim test ettim ama video çekmedim yani. Belki müşterimizle beraber çünkü çekeriz. Çünkü kendisi arazide beraber test istiyor. Onunla inşallah test yaparız. Videosunu da çekerim. Hayırlı olsun kendisine. Diğer Okteon sistemine gelelim mesela şimdi. Şuradan açıyoruz Okteon'u. Çıt etti. Bununla da tuttuğumuzda malzeme olan yerden öter. Şimdi çok açmışım. Kısmamız gerekiyor. Çok çok açık. Aşırı açık. Şu kapatalım onu. Onunla beraber güzel çalışmadı. Malzeme olan yere doğru tuttuğumuzda benim malzeme var orada, gümüş var. O gümüşe doğru tuttuğum için algılama yapıyor. Okteon sistemi de böyle. Okteon'un anteni de bu cihazda şu. Sol taraf şu an elimden bile algılama yapmadı. Çok güzel çalışıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize iyi günler dilerim.